Esenlikler. Bugün Sonatype Nexus Repository ile network'e erişimi olmayan veya sınırlı erişimi olan bir ortamdan Docker Public repolardan nasıl Docker imajlarımızı çekeceğimizi göreceğiz. Öncelikle ben kendi network'üme bir tane Nexus kurdum. Şu an herhangi bir repo yok, boş halde. Ve bir tane de Ubuntu 24 üzerine Docker olan bir Linux makine kurdum. 192.168.1.207 IP üzerine kurduğum Nexus aracılığıyla internetten Docker imajlarını çekeceğim. Çalışma ortamınızı şöyle düşünebilirsiniz. 192.168.1.207 ve 208 kapalı bir network'te, 208 internete çıkamıyor. Sadece Nexus makinesi internete çıkıyor. Ben ise 208 üzerinde Docker pull yaparak 207 IP'li Nexus makinemi kullanarak Docker Hub'tan istediğim imajları indireceğim. Öncelikle Nexus'uma giriş yaptım. Buradan bir blob store oluşturayım. File şeklinde docker.io. Ben 3 tane, hatta 4 tane repository oluşturacağım. Direkt oluşturayım. Docker.io, quay.io, onun dışında GitHub container ve bunları kapsayacak bir tane Docker proxy grubum var. 4 tane blob store oluşturdum. Bunlar indirilen imajlara ait blobların yükleneceği path'ler aslında. Şimdi repository oluşturacağız. Öncelikle burada bir sürü repository'miz var. Nexus ekranına biraz aşinaysanız, daha önce kullandıysanız burada bir takım repository'ler var. Örnek vermek gerekirse Docker Hosted herhangi bir repoya bağlı olmayan, sizin pushladığınız imajları barındıran bir repo. Docker Proxy, Docker.io, quay.io gibi public repoları proxy'leyen bir repo. Siz direkt Nexus adresinizi ve portunuzu yazıyorsunuz. O gidip eğer kendi bünyesinde yoksa Docker.io'dan ya da hangi adrese proxylediyseniz oradan çekiyor. Docker Group ise hosted ve proxy repolarınızı birleştirdiğiniz bir kök reposu aslında. İçinde hangi proxy ve hosted repoları bilmeden direkt isteği Docker Group'a yapıyorsunuz. O içerisinde hangi grupta bulursa hosted veya proxy güncelse direkt oradan erişmenizi sağlıyor. Bu videonun konusu sadece Docker Proxy olduğu için proxy'leri yapacağım. Öncelikle Docker.io'dan başlayalım. Herhangi bir isim veriyoruz. Docker.io. Port verebilirsiniz. Ben grubu alacağım için port vermiyorum. Herkesin indirebilmesi için Allow Anonymous Docker Pull'u seçiyoruz. Versiyon 1'i support edelim. Burada zaten ilk örnek olarak Docker.io'yu yazıyor. Bunu direkt buraya kopyalayabiliriz. Burada sertifikamızı kabul edelim. Auto block'u kapatalım. Maximum Component Age -1 olsun. Yani silmesin. Blob Store olarak Docker.io'yu seçiyorum. Ve create dediğim zaman burada bu repoyu online ready to connect olarak görüyorsunuz. Şu an Nexus Docker Hub'a erişebildiği için ready. Tekrar diğerlerini de hızlıca ekleyeyim. İkinci olarak GitHub'ın ghcr.io'yu ekleyeyim. Tekrar bunları vermemize gerek yok. Biz proxy değil, grup üzerinden indireceğiz. Proxy remote storage'ımızı yazıyoruz. Sertifikasını alalım. Autoblock'u kaldırıyoruz. -1 storage olarak yazıyoruz ve create diyoruz. Burada ready to connect erişebiliyor. Tekrar bir tane daha ekliyorum. Bu da quay.io yaptık. Bunun da proxy adresi direkt quay.io. İnelim. -1 yapıyoruz. Quay.io ve create dedik. Şimdi bu üçünü port verseydik direkt port üstünden de çekebilirdik. Ama bu düzgün bir kullanım olmuyor. Çünkü Nexus eğer bağlı olduğu proxy ile bağlantı kuramazsa bu repo kullanılmaz hale geliyor. O yüzden En tepesine bir Docker group oluşturuyoruz. Buna da Docker proxy group yazıyorum. Buna bir port veriyoruz. Çünkü bütün isteklerimizi bu port üstünden bulunacağız, kullanacağız ediyoruz. Docker proxy group ve burada önemli bir kısım, yukarıdan aşağı doğru members kısmı var. Buraya ekleyeceğimiz repoları yukarıdan aşağı doğru sırasıyla check ediyor. O yüzden sıra önemli. Yani ileride hosted repo koyarsanız bu ya da başka bir grup eklerseniz buraya sıranın yukarıdan aşağı olarak geldiğini unutmayın. Oluşturuyoruz ve Docker proxy grubumuz hazır. Şimdi bunu Docker'ımıza tanıtmamız gerekiyor. Öncelikle Docker info diyelim ve herhangi bir insecure registry'miz yok. Bunun için bir insecure Docker'a bir ayar girmemiz gerekiyor. Şöyle biraz büyüteyim. Hemen daemon dosyamıza, sudo vim daemon dosyamıza insecure registry flag'ini girmemiz gerekiyor. Bunu tanımlamamız gerekiyor. Burada sizin IP'niz farklı olabilir. 192.168.1.207 benim Nexus'umun IP'si. 3030 da Docker Proxy gruba tanımladığımız port. Bunu kaydediyoruz. Tekrar etc docker daemon json'a baktığım zaman içinde böyle duruyor. Şu üstü parantezler önemli. Şimdi bunu Docker'ın görebilmesi için tekrar başlatıyoruz. Docker info dediğimizde artık insecure registry kısmında benim Docker proxy group repom ve bağlantım geldi. Docker login de olabiliriz. Docker login 168 1 207 dediğimizde tekrar password diyoruz ve login success oldu. Herhangi bir image yok repomda. Örnek olarak ilk Docker'a bakalım. Mesela Alpine var. Nasıl indiriyoruz? Docker pull Alpine. Şimdi böyle dediğimizde İndiriyor. Çünkü benim bilgisayarım internet çıkıyor. Eğer bilgisayarım internete çıkmasaydı burada hata verecekti. Ama Nexus'umuza bakıyoruz. Hemen şuradan bakalım. Herhangi bir image inmedi. Şu an boş. Normalde eğer Nexus kullansaydık Docker.io'ya inecekti. Bunu yapabilmek için Docker pull Nexus IP ve portumuzu yazıyoruz. Sadece Docker.io'da şöyle bir trick var. Normalde Docker varsayılan kütüphane public registry olduğu için docker.io/library kendiliğinden ekliyor. Biz onu elle yazmamız gerekiyor. Library Alpine olarak yazmamız gerekiyor. Enter'ladığımız zaman tekrar indirdi. Ama bu sefer repolarımızda Docker.io reposunda Alpine'ı latest olarak gördük. Ama ben bu isteği aslında Docker gruba atmıştım. Yani 3030 portu burası. Docker Group kendi üyeleri arasında, memberları arasında yukarıdan aşağı doğru Docker.io'da başladı ve bu imajı bulduğu için Docker.io'da indirdi. Hem Docker.io'da hem de Docker Proxy grupta kaldı. Bunu neden imajı iki kere indirmiş gibi görünüyoruz? Eğer benim Nexus makinem network'ten koparsa ve Docker Hub'a bir türlü erişemezse ben Docker.io üstünden imaj indiremem ama Docker Proxy Group üstünden imaj indirebilirim. Çünkü burada bu imaj var ve herhangi bir bağlantı istemediği için ben hataya düşmeyeceğim ve imajı indirebileceğim. O yüzden herhangi bir proxy yapıyorsanız mutlaka bir gruba bağlamalısınız. Bu trick'i verdikten sonra ikincisine geçelim. İkincisi şeyden GitHub Container Runtime'ından registry'sinden bir tane örnek var Nginx Proxy için. Bunu da komple alacağız. Gördüğünüz gibi sadece ghcr.io yerine biz kendi 3030 yazacağız ve indirmeye başlayacak.
Gördüğünüz gibi image'i indirdik. Bakalım. Nginx proxy burada var. Ayrıca Docker proxy'mizde de var. Yani hepsini alt alta library. Bu şurası docker.io. Burası ghcr.io. Ama farkını göremiyorsunuz. Siz sadece Docker proxy grubun 192.168 1 207 30 30 portunu biliyorsunuz. Üçüncü olarak Quay.io'dan bir tane indirelim. Prometheus yine. Burada Docker pull örneğini alalım. Buradan 192.168 1 207 30 30 dediğimizde yukarıdan aşağı önce docker.io, sonra ghcr.io, en sonunda quay.io'ya giriyor ve buluyor. Bunu da indiriyor. Tekrar kendi Nexus'umuza dönelim. Baktığımızda bloblarımız geldi. Prometheus'umuz burada. İndirme tamamlandı. Ve 3 tane farklı repodan indirmemize rağmen hepsi tek repo içinde buldu. Siz artık kendi YAML'larınızda direkt Docker Proxy grubun 192.168 1 207 30 30 portundan indirebilirsiniz. İmajın Docker.io'ymuş, Quay.io'ymuş olması sizi ilgilendirmiyor. Direkt olarak tek repodan indirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak image'leri kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hepsi aynı repoda görünüyor. Tekrar bunları aynı isimlerini kullanarak download edebilirsiniz. Yetkisi olan, izni olan herkes buradan imajları indirebilir. Eğer yeni bir sürüm yayınlanırsa, mesela biz burada latest olarak çektik Alpine'ı. En son 8 gün önce yayınlanmış. Yeni bir sürüm çıkasıya kadar herkes Alpine latest çektiği zaman bu bizdeki B0C ile başlayan sürümü çekecek. Çünkü repomuzda bu var. Yarın Alpine'a yeni bir latest sürüm geldiği zaman Nexus'umuz gidecek. Her seferinde kontrol eder proxy'lenmiş public registry'yi. Eğer orada yeni versiyonu varsa sizin taginize göre onu çeker. Yoksa kendi bünyesinde bulunan image'i, container'ı size ulaştırır.
Böylelikle güvenliği sağlarsınız. Kapalı ağlarda network olmadığı için image'leri tardan load etmekle uğraşmazsınız. Kolaylıkla arkadaşlarınıza ulaştırabilirsiniz. İnternet sıkıntınız vardır. Böylelikle lokal ağda gönderebilirsiniz. Eğer bunun paralı sürümünü alırsanız yedekliliğini sağlayabilirsiniz. Paralı sürümünde birçok özelliği daha var ama bu free bedava sürümü de birçok projemizde iş görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.